Ben Ali Çevik, Öz Çevik Yapı, Çevik Hafriyat Yönetim Kurulu Başkanı, kurucu üyesiyim. Yozgat Sorgun'da ticaretlerim var. Sürekli 2 ayda bir, 3 ayda bir giderim. Memleket sevdasıyım, milliyetçiyim. Benim için Yozgatlı dediği zaman bir adım öndedir.
Güzel işler yapacağız buradaki arkadaşlarla birlikte. Biz hep birlikte buradaki tek amacımız genç kardeşlerimizin gönüllerine dokunmak, hayatlarına dokunmak. Allah razı olsun. Burada Samsunlu, Bursalı, Konyalı arkadaşlarımız var ama biz tüzüğümüzü ilk başta yazdık. Sadece Yozgatlı değil, Yozgat'a gönül veren arkadaşlarımız da olsun istedik.
Zeytinburnu'lar.
Hepsi de Zeytinburnu'lardı. Hepsi de Yozgat'a gönül verdi. Allah razı olsun. Bir Yozgatlı'dan daha çok çalışıyorlar Yozgatlı için. Hepinizin ayağınıza sağlık. Ali Bey'e de özellikle kendisine ve kardeşlerine çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Gidelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Bahçana giremiyorum, güzelim haydi haydi, halını sor.